Abi aleykümselam, aleykümselam. Abi hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yaşıyor, biz mi yaşlanıyoruz abi?
Abi baro yönetimleri çok gençleşti. Baromuzu ziyaretiniz bizi tüm siyasi partilerin gelişleri ve ziyaretleri onore ediyor. O manada yerel seçimlerde başarılar diliyoruz. Bizim açımızdan şöyle bir güzellik var sizin adaylığınız. Çok uzun yıllara dayanan dostluğumuz, abi kardeşliğimiz noktasında elbette kazanmanız, hizmetin ucundan tutmanız bizi mutlu eder. Başarılar diliyoruz. Allah mahcup etmesin. Avukatlar olarak Kocasinan bölgesi bizim için artık değerli ve önemli oldu. Bu manada bu bölgede avukatların büro ihtiyaçlarını karşılayacak seçimlerden sonra inşallah eğer takdir olunur siz belediye başkanı olursanız kapınızı çalmayı da arzu ediyoruz.
Kocasinan bölgesi avukatlar için önemli. İşte adliye binamız yeni yapılacak. Bölge İdare Mahkemesi, İstinaf Mahkemesi yine bizim bölgemizde. İnşallah biz bundan sonra e, bu bölgede avukatların hem e, iş yeri amaçlı hem konut amaçlı belediyemiz elimizden geleni yapmaya söz veriyoruz. Hakikaten bu konuda iyi projelerimiz de var.
İnşallah.
Yerel seçimlerde seçilecek belediye başkanları hizmet etmek zorunda.
Mutlaka.
Bizim başından beri siyasi olarak söylediğimiz görüş şu: belediyede siyaset yapma yeri değil, hizmet etme yeri. İnşallah nasip olur oraya oturursak seçildiğimiz gün biz siyasi kimliğimizi bir tarafa bırakacağız. Tüm vatandaşlarımıza hak ettiği hizmetleri yeterinden fazla yapmaya gayret edeceğiz. Biliyorsunuz biz meclisleri oluştururken e, hemen hemen toplumun her kesiminin mecliste temsil edilsin diye istedik. Bu anlamda iki tane genç arkadaşımız da avukatlarımız meclisimizde hem size adliye camiasını temsil edecek hem de tüm genç arkadaşlarımızı temsil edecek bizim meclisimizde bulunacaklar.
Evet.
Bu konudan da çok mutluyuz inşallah. Hep birlikte mecliste de hizmet edeceğiz. Kuşa göre ayarla dedi, sonradan
Tamam, tamam. İyi, kotayı o zaman kısmen hafifletmiyor, çalıyor söylüyor.
seksen yaşında. Altı. Demedim.
ama yine de versiyon bir olur, versiyon iki olur.
Hizmet alanlarımız, baro kalemlerimiz başkanım, e, mutfağımız, yazı işleri müdürlüğümüz.
Mutfağımızdaki yemekte çıkıyor mu?